Hadi bakayım.
Mamayı hak etmen için oyun yapman lazım. Hadi yat bakayım.
Hadi oğlum.
Aferin. Heh. Hadi oğlum. Yat bakayım. Yat oğlum.
Koku bırakacak önce.
Hadi oğlum şimdi git şuraya yat hadi yat. Hadi koş.
Hadi oğlum oyun da yap.
Hadi git şurada yat hadi azıcık oyun yap da gideceğiz hadi.
Tamam hadi oyun yap bir de.
Aysel teyzem bekliyor.
Baba yorgun.
Süt, süt bekliyor.
Yorgun baba.
Süt süt.
Yorgun yorgun baba.
Bir taklat bakayım taklat. Aferin. Ha aferin. Heh.
Atmıyor artık, yorgun tamam. Bak yalanıyor, yazık, kıyamam ya.
Yoruldu. <laughs> Ver şunu.
Baba sen ver ben çekeyim.
Bir dön bakayım hadi. Dön.
Yo yo artık yorgun, tipinden belli baba.
Dön oğlum dön bir taklat. Kitapsız seni dümbük seni.
Yorgun baksana tipinden belli.
Nerede lan et? Burada mı Kemal?
Aha.
Bu şişesi üstüne mi çıkmış?
Onun içinde. Ya çıkar şunu.
Hı, ver.
Sen bana şunları ver.
Tut şunları. Hı. Allah'ım.
Ha, zibidi seni.
Bak şimdi bana.
<laughs> Kafa atıyorsun değil mi?
Bak bak bana sürtünene bak. Al. Al al al.
Eşşoğlu beş kulak seni.
Al tarçın şey tarçın.
<laughs> Dur o hırçın ya. Baba yapma öyle ya. Çocuğu şey yapma.
Kaç tane vereyim? İki tane daha vereyim. Gidişe bak. İşte bu kedilerin kralı.
Yorulmuş da ya. Nasıl istop ettiriyor değil mi?
Al oğlum sen hak ettin. Gel.